Arkadaşlar merhabalar. Bugün size mevsimler ve iklim konusunu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar dünyamızın şekliyle başlayalım. Dünyamızın şekli geoid olarak ifade edilmektedir. Yani arkadaşlar ekvatordan şişik, kutuplardan basıktır. Eğer böyle olmasaydı güneşin geliş açıları, ışınlarının geliş açıları değişirdi. Mesela küp şeklinde olmuş olsaydı her yere aynı açıyla geldiği için aynı mevsimler oluşurdu. Yani mevsimlerin oluşmasının arkadaşlar güneş ışınlarının geliş açısı çok önemli. Yani eksen eğikliğimiz. Peki. Eksen eğikliğimiz arkadaşlar 23 derece 27 dakikadır. Yani yaklaşık 23,5 derece olarak bilinir. Eksen eğikliğinin en önemli sonucu her iki yarımkürede farklı mevsimlerin yaşanmasıdır. Yani farklı mevsimlerin oluşmasında eksen eğikliğimiz çok mu önemli? Evet. Diyor ki eksen eğikliği olmasaydı neler olurdu? 1. Güneş ışınları daima ekvatora dik açıyla gelirdi ve bu durum hiçbir zaman değişmezdi. Mevsimler ortadan kalkardı. Yıllık sıcaklık farkları oluşmazdı. Aydınlanma çizgisi daima kutuplardan geçerdi. Daima gece gündüz eşitliği, yani sanki ekinoks 23 Eylül 21 Mart yaşıyormuşuz gibi olurdu. Diyor ki güneşin doğuş batış yer ve saati değişmezdi. Yani hep 6'da doğacaktı atıyorum. Akşam üstü 6'da bitecek. Yani 06-18 arası gibi düşünün. Öğle vakti en dik geldi açı değişmeyecekti arkadaşlar. Diyor ki kutuplarda alacakaranlık yaşanırdı ve dönenceler ve kutup daireleri ortadan kalkardı. Matematik iklim kuşakları ortadan kalkardı. Bitki ve hayvan türleri azalırdı. Çünkü bu mevsimlerin var olması, atıyorum mesela şu an kutuplarda mesela o kutup ayılarını göremeyecektiniz arkadaşlar. O penguenleri göremeyecektiniz. Peki dünyamızın hareketleri kendi ekseni etrafında döner. Bu 24 saatte gerçekleşir. Gece gündüz oluşur. Güneş etrafında dolanır. 365 gün 6 saatte ki bu hem mevsimlerin hem de bir yılın oluşmasını, bir sene dediğimiz o oluşum güneş etrafında bir tam turumuz 365 gün 6 saattir. Bu sayede de yıllık sıcaklık farkları yani mevsimler oluşuyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Mevsimlerin oluşmasında iki tane temel etkenimiz var. Bir, eksen eğikliğimiz. İki arkadaşlar güneş etrafında dolanma durumumuz. Peki mevsimler ve oluşumu. Mevsimlerin oluşumu dünyanın etrafında dolanım ve eksen eğikliğinden kaynaklanıyor. Eksen eğikliği ve dünyanın geoid şeklinin nedeniyle dünyamızın farklı noktalarına güneş ışınları farklı açılarla gelir ve bu nedenle mevsimler oluşur. Birinci notumuz, bir bölgeye düşen güneş ışınları dik ise o bölgede arkadaşlar dar bir alan ama birim yüzeye düşen ışık miktarı fazla olduğu için bölge sıcaktır, daha fazla ısınır. Yani dik açıyla gelen yerde yaz mevsimi, eğik açıyla gelen yerde kış mevsimi yaşanır. Bir yerde dik açıyla geliyorsa arkadaşlar burada birim yüzeye düşen ışık miktarı fazla, yüzey alan, aydınlattığı yüzey alan daha az olacak.
Eğik geliyorsa da tam tersi. Peki 2, not 2. Ekvator bölgesinde güneş ışınları her zaman dik ve dike yakın açılarla geliyor. Bu yüzden arkadaşlar burada hep yaz mevsimi yaşanıyor. O yüzden ekvatoral çizgide arkadaşlar böyle belirgin mevsim değişimi yok. Peki burada mesela demiş ki dünya üzerinde 4 mevsim yaşanıyor. Bu nedenle mevsimlerin başlaması ile ilgili 4 önemli tarih var. 21 Aralık, 21 Mart, 21 Haziran, 23 Eylül. 21 Haziran ve 21 Aralık gün dönümü, 21 Mart ve 23 Eylül arkadaşlar ekinoks tarihleri olarak geçiyor. Biz şunu biliyoruz. Kuzeydeki dönencemiz yengeç dönencesi, güneydeki dönencemiz oğlak dönencesi. Devam edelim. 21 Aralık'la başlıyoruz arkadaşlar. Pardon. Güney yarımküre. Şimdi 21 Aralık'ta güneş ışınları güney yarımkürede bulunan oğlak dönencesini dik. O zaman biz ne demiştik? Işınlar dik olarak geliyorsa dar bir bölgede sıcaklık artışı fazla. Yani yaz mevsimi yaşanıyor. En uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Bu tarihten itibaren arkadaşlar gündüzler güney yarımküre için konuşuyoruz. Kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Burası arkadaşlar o yüzden bu tarih gün dönümü olarak bilinir. Güneş ışınlarının geliş açısı daralmaya başlıyor bu tarihten itibaren. Peki kuzey yarımküre ise tam tersini yaşayacak arkadaşlar. Kış mevsimi yaşanıyor. Geniş bir bölge fakat birim yüzeye düşen ışık miktarı daha az olacak. Bu tarihte en uzun gece, en kısa gündüz yaşanıyor. Bu tarihten itibaren arkadaşlar geceler kısalıp gündüzler uzamaya başlıyor. Nerede? Kuzey yarımkürede, yani yengeç dönencesinde. Peki 21 Haziran. Kuzey yarımküre için arkadaşlar yazdır. Yani yengeç dönencesine dik geliyor öğlen vaktinde 21 Haziran'da ve en uzun gündüz, en kısa gece yaşanıyor. Bu tarihten itibaren gündüzler kısalıp geceler uzamaya başlıyor arkadaşlar. Yine bir gün dönümü. Güney yarımkürede ise tam tersi kış mevsimi yaşanıyor arkadaşlar. Burada da en uzun gece, en kısa gündüz yaşanıyordu. Ve en eğik açıyla geliyor. Burası soğuk kış mevsimi yaşıyor. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede ise arkadaşlar gündüzler uzayıp geceler kısalmaya başlıyor. Peki 21 Mart ekinoks. Bu tarihte bizim için önemli. Ekvatora dik olarak zaten ekvatora iki kere dik geliyor. Bak yengeç ve oğlak dönencesine birer defa. 21 Haziran, 21 Aralık'ta. Ama ekvatora iki defa dik geliyor. Hangi tarihler? 21 Mart ve 23 Eylül. Bunlar ekinoks tarihleri. Bunu asla unutmuyorsunuz. Arkadaşlar şimdi 21 Mart kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede sonbahar başlangıcı ve mevsimi yaşanıyor arkadaşlar. 12 saat gece, 12 saat gündüz. Ekvatorda en sıcak zamanını arkadaşlar bu ekinoks tarihlerinde yaşıyor. Bunları asla unutmuyorsunuz. Dünyanın her noktasında yani Oğlak, Ekvator ve Yengeç dönencelerinde arkadaşlar aynı mevsimler yaşanacak. Gece gündüz süreleri aynı olacak. Pardon. Diyor ki 23 Eylül ekinoksu bu tarihte yine güneş ışınları ekvatora dik olarak geliyor. Gece gündüz süreleri Yengeç, Oğlak ve Ekvator'da eşit. Yani 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanıyor. Bunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Peki O zaman şurada böyle bir bilgisayarı geçtim sizin için. Kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar yaşanıyor. Şimdi tarihlerimizi vermiş. 21 verdik. 21 Haziran, 23 Eylül, 21 Aralık, 21 Mart. Şimdi gün ışınları dik düşüyor. 21 Haziran'da yengeç dönencesine düşüyor. Yengeç dönencesine kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış. 23 Eylül ve 21 Mart'ta ekvatora dik geliyor arkadaşlar. 23 Eylül güney yarımkürede ilkbahar, kuzey yarımkürede sonbahar. 21 Mart kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede sonbahar. 21 Aralık Oğlak dönencesinde arkadaşlar yaz mevsimi, Yengeç dönencesinde yani kuzey yarımkürede kış mevsiminin yaşandığı tarihlerdir. 21 Haziran, 21 Aralık arkadaşlar bizim gün dönümlerimiz. 23 Eylül, 21 Mart arkadaşlar ekinoks tarihlerimiz. Peki hava olaylarına başlayalım. Şimdi biz şunu biliyoruz. Havada en çok azot bulunuyor. %78 oranında azot, %21 oranında oksijen, %1 de diğer gazlar. Hatta bu diğer gazları şöyle bile diyebiliriz. Karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit, metan gibi gazlar bulunuyor arkadaşlar. Havada bulunan nem nedeniyle günlük hava olayları gerçekleşmekte. Şimdi bu hava olayları nemin yoğuştuğu bölgeye göre iki gruba ayırıyoruz. Şimdi gökyüzüne yakın yerde yoğuşuyorsa zaten şunu biliyoruz. Gökyüzüne yakın yerde 3 tane olay var. 1 kar, 2 yağmur, 3 dolu. Yağmurla başlıyoruz. Bulutlarda bulunan nemin ılık hava tabakası ile karşılaşması ile oluşuyor. Yani şu. Önce yeryüzündeki su buharlaşıyor. Atmosfere, gökyüzüne çıkıyor. Burada yoğuşuyor. Yoğuştuktan sonra önce bulutlar oluşuyor. Eğer su damlacıkları şeklinde dünyaya geliyorsa yağmur. Eğer soğuk hava ile karşılaştı, damlacıklar artık soğuyup buz kristallerini ve buz kristalleri birleşerek de kar taneciklerini oluşturuyor. Bunlar önemli. Yani şu kelimeler önemli. Su damlacığı şeklindeyse arkadaşlar yağmur, buz kristalleri birleşip kar. Doluya bakalım. Şimdi burada soğuk hava ile, yani burada aniden hava soğuyor. O su topları yani su damlacıkları donuyor. Su küreleri birbirine birleşerek arkadaşlar buz toplarını oluşturuyor. Buz topları arkadaşlar yeryüzüne dolu olarak inmesine sebep oluyor. O yüzden doluda iki tane faktörüm var. Bir, aniden hava soğuyor. Gökyüzü için konuşuyoruz. İki, hava hareketleri yukarı aşağı hareket ederek o buz küreleri birbirine birleşip buz toplarını oluşturuyor. Yani çok düzenli bir şekli yok ama buz toplarını şeklini alıyor ve dolu olarak yağıyor. Çok önemli. Peki yeryüzüne yakın yerde gerçekleşen olaylarımıza bakalım. Çiğ. Yeryüzüne yakın yerlerde su buharının yoğuşmasıyla oluşuyor. Arabaların, ağaçların yapraklarının, çimenlerin üzerinde arkadaşlar su damlacıkları şeklinde birikiyor. Çiğ diyoruz. Peki. Kırağı. Şimdi hava sıcaklığı 0 derece ya da onun altındaysa, 0 derecenin altındaysa arkadaşlar su buharı direkt gazdan katıya, kırağılaşma diyoruz zaten bunu arkadaşlar. Yani buz kristaline dönüyor. Yine bu da arabalarımızın, çimenlerin, ağaçların yapraklarının üzerinde arkadaşlar buz kristali olarak duruyor. Kırağı diyoruz. Sis yerle temas eden havadaki su buharının yoğuşmasıyla oluşuyor. Şimdi bu sisi karıştırıyorsunuz ama burada şunun altını çizmek zorundayız.
Siste, yani sisli bir havada gidiyorsunuz arabanızla. İki şey görebilirsiniz. Yağmur, yani o su damlacıklarını görebilirsiniz. Buz kristallerini de görebilirsiniz. Hatta biz şey diyoruz sis için, yeryüzü bulutları diyoruz. Burada da kilit kelime o yeryüzü bulutları arkadaşlar. O zaman şöyle bir ayrım yaparsak, gökyüzüne yakın bölgede gerçekleşenler yağmur, dolu, kar. Yeryüzüne yakın bölgelerde gerçekleşenler arkadaşlar sis, çiğ ve kırağı. Bunları unutmuyorsunuz. Peki. Biz rüzgar oluşumlarını anlatacağız. Öncelikle yüksek basınç, alçak basınç nedir vereceğim. Sonra da rüzgarı anlatacağım ve dersimiz hakkında arkadaşlar konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi soğuk hava moleküllerin, yani havadaki moleküllerin birbirine yakınlaşmasına sebep olur. Bu da yoğunluğunun artmasına sebep olur. Yani bir kere yoğunluğun artmasıyla birlikte arkadaşlar basınç artar. Yani yüksek basınç alanı oluşur. İki, yüksek basınç alanını gördüğünüz yerler soğuktur. Burada nem azdır. Burada bulut ve yağış görülme ihtimali düşüktür. Alçalan hava hareketi görürsünüz. Çünkü hava molekülleri ağırlaşmıştır yoğunluğundan dolayı ve yeryüzüne doğru iner. Yani hava hareketi aşağı yönlüdür. Ve burada lütfen dikkat, bizim için önemli. Yüksek basınç alanında merkezden çevreye doğrudur. Peki, görüyorsunuz. Merkezden çevreye doğrudur hava. Güneş yani açık. Burada yağmur yağış ihtimali çok az, nem az ve burada havanın yoğunluğu fazla. Yüksek basınç alanı olan yer soğuktur. Alçak basınç alanında hava molekülleri birbirinden uzak. Çünkü titreşim hareketi yapıyor, birbirinden uzaklaşıyor. Yoğunluğu azalıyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı hafifleyen hava yükseliyor. Yükselen hava hareketi görüyorsunuz ve bu sefer de çevreden merkeze doğru bir hareket göreceksiniz. Alçak basınç alanı sıcaktır. Nem fazladır. Yağış ihtimali çok fazla. Yükselen hava hareketi vardır. Hatta burada bir grafikte de size anlatmak istedim. Bakın görüyorsunuz, çevreden merkeze doğru yükselen hava hareketi ve bulutlar var. Bulutlaşma çok fazla. Peki rüzgar bu basınç farkından oluşuyor aslında. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru yatay hava hareketine biz rüzgar diyoruz. Yani aslında sıcak ve soğuk havanın yer değiştirmesidir bir nebze arkadaşlar. Peki. Yani biz buna hatta hava siklusu diyoruz, döngüsü diyoruz arkadaşlar. Mesela burada rüzgarın oluşumunu yine anlatmış. Bazı sorularda da bu çıktığı için bu grafikleri kullanmayı tercih ettim. Bakın görüyorsunuz şimdi çevreden merkeze doğru geliyor ve alçalıcı hareket gösteriyor. Nerede? Yüksek basınç alanında. Çünkü hava soğudu. Soğuyan moleküller birbirine yaklaştı. Aşağı ağırlaştığı için aşağı doğru hava hareketi gördünüz. Diğer tarafta ise alçak basınç alanında ise hava ısındı. Çevreden merkeze ve yükselen hava hareketi gördünüz. Bulut oluşumu fazla. Burada yağmur ihtimali ya da yağış ihtimali fazla. Peki rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca, yani soğuktan sıcağa doğru olacak arkadaşlar. Mesela burada deniz meltemi ve kara meltemini göstermiş.
Aslında gece gündüz meltemi de diyoruz biz bunlara arkadaşlar. Şimdi biz şunu biliyoruz. Gündüz karaların öz ısısı denizlerden daha az olduğu için karalar çok çabuk ısınıyor. Şimdi sıcaklık artınca ister istemez alçak basınç alanı oluşuyor karalarda. Denizler daha geç ısındığı için burası daha soğuk, yüksek basınç alanı. Ve o yüzden gündüz denizden karaya doğru esen rüzgarları görüyorsunuz. Buna gündüz meltemi ya da işte deniz meltemi diyorsunuz. Kara meltemi ise şimdi tüm gün boyunca gündüz su ısındı. Ama suyun ısısı yüksek olduğu için öyle kolay kolay soğumaz. Soğumadığı için de arkadaşlar denizin olduğu yerde daha sıcak olacak ve alçak basınç alanı oluşacak. Karalarsa ısısı küçük olduğu için çok çabuk bir şekilde soğuyacak ve yüksek basınç alanı oluşturacak. Bu sefer de tam tersi kara meltemi ya da gece meltemini göreceksiniz. Karadan denize doğru gece esen rüzgarları göreceksiniz arkadaşlar. Peki iklim ve hava olayları arkadaşlar. Şimdi biz şunu öncelikle bir anlatalım. İklim nedir? İklim geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca devam eden ki 30-35 sene ortalama hava olaylarına denir arkadaşlar. İklim kesin bilgiler içerir. Bunu inceleyen bilim dalına klimatoloji, inceleyen bilim insanlarına ise klimatolog denir. Hava olayları ise günlük, haftalık, hatta yıllık, aylık tahminlerdir. Tahminlerdir, buranın altını çiziyorum. Tahminidir. Dar bir bölgede gerçekleşen arkadaşlar kısa süreli hava koşullarını anlatır. İşte rüzgarlı, sıcak, nemli, bugün işte kar, dolu, yağmur yağışlı günlük olayları anlatır arkadaşlar. Değişkenliği o yüzden fazladır, tahminidir. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji, bunu inceleyen bilim insanları ise meteorolog denir. Peki şöyle bir kıyaslama yaptık. Bir tablo çıkardım bununla alakalı size arkadaşlar. Şimdi iklim geniş bölgeler için geçerlidir. Hava olayları ise dar bölgeler için. İklim uzun süreli meydana gelen hava olaylarının ortalamasıdır. Değişkenlik azdır. Genelde kesinlik bildirir bu yüzden. Bunu inceleyen bilim dalı klimatoloji, inceleyen bilim insanı ise klimatologtur. Hava olayları dar bölgeler için geçerlidir. Kısa sürede oluşan hava olaylarıdır. O yüzden değişkenliği fazla ve tahminidir. Çok sorularda mesela bu hep gelir karşınıza. Hava olayları ya da meteorologlardan bahsediyoruz. Böyle tahmini olaylardır bunlar arkadaşlar. Kesinliği azdır bunların. Değişkenliği fazladır. Meteoroloji bilim dalı inceler ve uzmanına meteorolog deniyor. Peki günlük hayatımızda çok ciddi etkileri var. Neden? Mesela çiftçi, pilot, uzun yol şoförleri, kaptanlar, balıkçılar, bu meslek dalları günlük hava olaylarını takip etmek zorunda. Yani meteorolojiyi dinlemek zorunda. Şöyle düşünün. Bir balıkçı teknesiyle açıldınız. Karadeniz'desiniz. Eğer meteoroloji yani hava durumunu eğer kontrol etmeden dışarıya çıktıysa belki çok büyük bir fırtına kopacak. Belki de teknesi alabora olacak. Hayati tehlike oluşacak. Ya da bir pilot Göz gözü görmeyen bir karlı havada, çok ciddi bir yoğun yağışta bu meteoroloji incelemediği için belki de insanların canını tehlikeye atacak. Bu sebepten dolayı bazı meslek grupları vardır ki bunu mecburen takip etmek zorundadır arkadaşlar. Mevsimlerin oluşmasını anlattık, iklim ve hava olaylarını anlattık arkadaşlar, rüzgarı anlattık. İlk dersimiz olan mevsimler ve iklimle alakalı ve hava olaylarıyla alakalı anlatımımız burada bitiyor. Bir sonraki dersimiz arkadaşlar DNA genetik kodu üzerine olacak. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize çok çok dikkat edin arkadaşlar.